Çiftçinin her zaman yanında olan Torunçağı Tarım, toprağı yoğuran elleri sunar.
Benim zordur ya.
Çiftçinin her zaman yanında olan Torunçağı Tarım, toprağı yoğuran elleri sunar.
Sabahleyin saat e, beş buçuk veya beş arasında kalkıyorum. E, tarlaya geliyorum. Zaten köydeki yerlerimiz, tarlalarımız kamana yakın olduğu için on beş dakika içerisinde tarlada oluyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi yaşındayım. E, yaklaşık on seneden beri de bu işle uğraşıyorum. Yani ilkokuldaydım ben traktöre bindiğimde, motora bindiğimde. Tabii o zamanlar e, böyle daha geniş çaplı değil. Babamızdan baka baka, abilerimizden baka baka, öğrene öğrene işte bugünlere geldik ve ben bu işi çok seviyorum, çok severek yapıyorum. Güneş doğmadan tarlaya geliyorum. Ee, yani ben bundan çok zevk, zevk alıyorum. İşimi severek yapıyorum. Toprağa sevgimi katıyorum. Ee, verimimi daha yüksek alıyorum. Belki diğer çiftçilere bakaraktan. Yani e, insanın bir dostu olur. Benim de e, şu günde tek dostum toprağım.
Sabah saat beşte kalktık oğlumla beraber. yirmi yaşında bir oğlum var. Onunla beraber kalktık geldik tarlamıza. İşi o yapıyor. Traktörün operatörü o. Ama ben de başında bilir kişi olarak tarif ediyorum. Öğretmeye çalışıyorum. İşin püf noktalarını öğretmeye çalışıyorum. Çünkü gelecek nesillerin de e, bu işi devam ettirmesi için, Maalesef İç Anadolu bölgesinde gençler pek tarıma meyilli değil. Gençler e, kırsalda çalışmak istemiyor. Gençler dışarıda iş yapmak istiyor. Mesela e, daha rahat işleri seviyorlar. Ama biz buna inat, ben çocuklarıma bu işi sevdirmeye çalışıyorum. Aşık Veysel Şatıroğlu rahmetlinin bir lafını hiç unutmam. Hakkın gizli hazinesi topraktadır derdi rahmetli. Toprağı görmediği halde toprağa o kadar aşık olmuş bir insan. Bizler neden aşık olmayalım?
Topraktır, kara topraktır.
E, ben her
Oğlumla beraber e, işimizi severek yapıyoruz. Çünkü e, üretmek güzel bir şeydir. Geçim kaynağımız bu bizim. Ürettikçe mutlu oluyoruz. Mutlu oluyoruz. Bu arada kazandığımızı yatırımlara dönüştürüyoruz. İşi geliştirmeye çalışıyoruz. Daha iyi, daha modern işler yapmaya çalışıyoruz.
Kat yalıtım, bir kat antibakteriyel branda ile çelik konstrüksiyon kalitesiyle sizler için en uygun fiyatlarla satışa sunuyoruz. Telefon sıfır beş yüz otuz beş beş yüz dört seksen yedi seksen bir Mustafa Usta. Barınak çadırlarınızı üç kat yalıtım, bir kat antibakteriyel branda ile çelik konstrüksiyon kalitesiyle sizler için en uygun fiyatlarla satışa sunuyoruz. Telefon sıfır beş yüz otuz beş beş yüz dört seksen yedi seksen bir Mustafa Usta.
Bağlandı kal.
Çiftçiden çiftçiye değişiyor ve e, genç çiftçilerimiz azalıyor. Bu yani ülke olaraktan farkındayız. Ve genç çiftçilerimiz azaldığında e, üretimde verim düşüyor. Yaşlı çiftçilerimiz, amcalarımız, abilerimiz yani pek fazla verimli olamıyor. Yani ne de olsa e, göz kayması oluyor. İşte bir yerde ihmallik falan ne oluyor. Ama genç çiftçilerimiz daha çok dikkatli, daha çok severekten yaptığı için bu işi. O yüzden daha güzel üretim olabiliyor. Babamızdan bulaştı toprak sevgisi. Ee, biz babamın babası, onun da babası bu taraflarda, arazilerde önceden öküzle, düvenle sürerlerken şimdi daha kolaylaştı işlerimiz. Her şey otomatik oldu. Ee, yani tek başına, yani önceden yapılan bir günlük işi tek başına burada yarım saatte yapabiliyorsun. Bu imkanımız güzel. Makinalarımız sürekli otomatik olduğu için hiç fazla insanı yormuyor. Bu açıdan da çok güzel. Ee, bir de önceki gibi ekimler değil, önceki gibi biçimler de yok artık. Önceden ee, günde elli dönüm yer biçerlerken şimdi günde nereden baksanız bir üç yüz, üç yüz elli dört yüz dönüm yer biçiliyor. İşimiz çok kolay. Ee, zorlukları da var tabii, yani kolaylıktan ziyade çok zorlukları da var. Ee, çok yani bulunmaz bir nimet bu meslek. Ben işimi çok seviyorum. Bu işi de yapmaktan gurur duyuyorum. Tekrar dile getireyim.
Dost dost diye.
Askerliği tecil ettirdim. Askere gitmeyeceğim işte bu yaz e, harmanda kalayım, babama yardım edeyim diye. Çünkü ben olmazsam bazı işler aksayacak. O yüzden askerliği tecil ettirdik. Kışa inşallah nasip olursa.
E, genelde buranın arazileri yani Kaman civarı e, arpa, buğday, e, nohut bitkisini ekiyor. Ben e, genelde nohut bitkisiyle uğraşmayı çok seviyorum. Çünkü nohut daha çok bir hassas bir bitki, daha çok bir emek isteyen bir bitki. E, arpa buğdaya göre bakılır, bakılırsa e, daha çok masraflı ve e, emek isteyen bir bitki. O yüzden e, nohut bitkisini daha çok seviyorum. E, üretimde de yani e, fazla alabilmek için yani bütün çabaları sarf, ede, sarf ediyoruz.
İlacı böyle suda çözmek lazım. İlacı böyle suda çözmeyip de direkt e, kultivatörün içine atarsan istediğin verimi alamazsın ilaçtan. Nohut ilaçlamanın püf noktası e, nohut yılda üç kere dört kere ilaçlanır. En az dört kere ilaçlanır. Şöyle ki ektiğin tarihten bir gün sonra toprak nemini kaybetmeden yabancı otlarla mücadele için bir ilaç atılır nohuta. Daha sonra nohut büyüdüğü zaman e, bu yabancı otların içerisinde bazı otlar vardır. Yulaf otu mesela. Onun için ayrı bir ilaç atılır. Daha ileriki tarihlerde Ekim'den bir, bir buçuk ay sonra nohut on santima ulaştığı zaman antrakoz hastalığı için mücadele başlanır. Ve antrakoz e, mücadelesinin yanında sıvı yaprak gübresi verilir. Ve bu antrakoz mücadelesi yılda iki kere yapılır. Ürün yetişene kadar en az iki kere yapılır. İki kere yapıldığı zaman daha iyi bir verim alınır. Bugün e, Bellis türü bir ilaç attım. Bunun yanında amino asit attım ve yapıştırıcı kattım. Bellis'in amacı nohudu antrakoz hastalığına karşı bir kalkan oluşturmak. Antrakoz hastalığına yakalanmasını en asgariye indirmek. Amino asitler e, döllenmeyi çoğaltmak, çiçeklenmeyi sağlamak ve e, tane verimini arttırmak. Yayıcı yapıştırıcı ise bu kullandığımız e, amino asit ve e, antrakoz ilacının yapraklarda daha kalıcılı olmasını sağlamaktır. Bu ilaçları kullandık. Yalnız şunu söyleyeyim, çok masraflı bir şey. Ee, gerçekten devletimizden aslında bu konuda yardım bekliyoruz. Bu ilaçlar fiyatlarının indirilmesinde. Bugün gördüğünüz gibi atılan bir depo ilaç e, dört yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz liraya mal oluyor. Üç parça ilaç yedi yüz lira. Bu da yaklaşık otuz beş dönüm yerde bitiyor. Dekara maliyeti yirmi T L.
Bu ekonomimizi bayağı bir sarsıyor. Atmayınca olmuyor. Daha bir de bunun ikinci bir uygulaması var. Bundan on beş yirmi gün sonra. Bu sene de mevsimsel itibariyle yağışların fazla olacağı söyleniyor. Zaten şimdiye kadar çok iyi. Allah'a çok şükür bir kuraklık tehlikesi yaşamadık ama aşırı yağışların da nohutlara bir zararı var. Onun için mücadele ediyoruz.
E, köylü milletin efendisidir. E, en iyi dost topraktır diyorum. Size de iyi yayınlar diyorum. Teşekkür ederim.
Toprağı yoğuran elleri sundu. Torun Çağı Tarım, toprağı yoğuran elleri. Kurban Bayramı'nda sorunsuz bir gün geçirmek ister misiniz? Nezih kasaplarımız tarafından kesilen ve parçalanan kurbanlarınızı sorunsuz şekilde teslim alabileceğiniz, çeşme başında pikniğinizi yapıp mangalınızı yakabileceğiniz mesire alanımızda nefis bir bayram geçirmek için Erdallar Besicilik olarak hazırız. Sağlık kontrolünden geçirilmiş yaylım ve organik kırma ile beslenen kurbanlık çeşitlerimize bakmanız için sizleri Erdallar Besiciliğe bekliyoruz. Adres Cuma Mahallesi Darıözü Göleti Yanı. Müracaat Cuma Mahallesi Muhtarı Sedat Erdal. Telefon sıfır beş yüz kırk üç dört yüz doksan iki seksen yedi on altı, sıfır beş yüz kırk altı dört yüz on iki sıfır beş kırk.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com.
Barınak çadırlarınızı üç kat yalıtım, bir kat antibakteriyel branda ile çelik konstrüksiyon kalitesiyle sizler için en uygun fiyatlarla satışa sunuyoruz. Telefon sıfır beş yüz otuz beş beş yüz dört seksen yedi seksen bir Mustafa Usta.